Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, bugün Bulgaristanlı göçmen kardeşlerimizden Ramazan Bey, Necdet Bey, Hicran Bey, Fatma Hanım ve Sıdıka Hanım misafirimiz bizi ziyarete geldiler. Allah razı olsun. Geçen hafta da gelmişlerdi. İyilik grubu olarak özellikle Almanya'da ve Hollanda'da yaşayan Bulgaristanlı göçmenler olarak su kuyusu yaptırmak istiyorlardı ve kendilerine bunu yaptıracak bir hayır kurumu arıyorlardı. Allah razı olsun, araştırmışlar, sormuşlar, bizi güvenilir olarak bulmuşlar ve geldiler. İnşallah bizlere bu topladıkları su kuyularıyla 4100 euro ve ayrıyeten Fatma Hanım ve Ramazan Bey de ailecek 1450 euroluk su kuyusunu açtırmak için bağışlarını teslim ettiler. İnşallah biz de bu bağışlarla verdiğimiz söz üzere su kuyularını açtırıp kendilerine raporlarını ulaştıracağız. Bu su kuyusuna katkıda bulunan tüm Bulgaristanlı göçmen kardeşlerimizin hayrına özellikle Rabbimizin kabul etmesi için dua ediyorum. Böyle güzel bir düşünceyle yola çıkmışlar. Gerçekten de İyilik Grubu, o da çok güzel bir isim. Rabbim hayırlı etsin, hayırlara vesile kılsın inşallah. İyilik yapmak gerçekten de biz Müslüman olarak biliyoruz ki bizim için çok önemli. Demin konuşurken de sizlere söylediğim gibi biz bu yardımları Afrika'daki mazlumlara ulaştırıyoruz. Onların ihtiyaçları var. İşte onların ekmeğe ihtiyacı var, suya ihtiyacı var. Ama bizim de duaya ihtiyacımız var. İnşallah bu yardımlar, bu dua olarak bağışçılarına dönecektir. Ve onların inşallah hem dünyada onları kazadan beladan koruması için hem de ahirette cennetlerine vesile olması için Yüce Rabbimizden dua ediyoruz.
Amin.
Allah razı olsun sizlerden. İnşallah bu ilk defa yeni bir çalışmamız. Bunun devamını da temenni ediyoruz.
İnşallah.
Dünyada ulaşacağımız daha çok mazlum ve mustazaf insanlar var. Yardıma muhtaç olan insanlar var. Allah razı olsun Fatma Hanım, Necdet Bey, Sıdıka Hanım, Ramazan Bey, Can Bey, Allah razı olsun inşallah. Allah kabul etsin hayrınızı. İnşallah bir aksilik olmazsa en geç 6 ay süresinde su kuyularını açtırıp öncelikle İyilik Grubu adına hem size, sizler de inşallah diğer bağışçılara bu raporları, videoları ulaştırırsınız Allah'ın izniyle. Yani en geç 6 ay içerisinde hedefimiz bu su kuyularını açmaktır. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Allah sizden razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Ben de bir şey demek istiyorum.
Evet.
Biz çok araştırdık ama güvenilir bir yer bulmak istedik ve çok şükür biz size güvendik.
Allah razı olsun.
İnşallah artık Allah'ın elinde, sizin elinizde, Allah'ın izniyle bu işe başlanır ve sonunu görürüz inşallah birkaç ay sonra. Allah sizden de razı olsun.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Gerçekten yani bu araştırmayı yapmak önemliydi. Yani siz de bir sorumluluk alıyorsunuz. Başka insanların bağış sorumluluğunu üzerinize alıyorsunuz.
Tabii ki. Ya.
İnşallah Rabbim hem sizin aldığınız sorumluluğu hem şimdi de bize teslim ettiğiniz bu sorumluluğu yüz akıyla yerine getirmemizi nasip eder.
Amin.
Amin.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Amin.
Önemli olan bu.